Merhaba kızlar, merhaba sultanlar. Ben Özlem Güneş. Şimdi meleklerden size mesaj var. Bakalım melekler size ne diyor, ne olmasını söylüyor. İnşallah güzel mesajlar alırız. Şimdi diyor ki e, zor bir dönemin aslında e, zor bir dönemi kucaklamak istememişsin. Yani bir değişim, bir değişime uğramışsın. Neyin değişimine uğradın bilemiyorum. Ama bu değişimi diyor ki kucaklaman gerekiyordu. Aslında her şeyin yolunda gitmesini, iyi gitmesini umman gerekiyordu. Ama sen bu değişimle hayat dengeni şaşırdın. Ne yapacağını bilemedin. Adım atmanın hangi yönde adım atacağını bilemedin. Bunun için şu anda lütfen tekrar gözden geçir planlarını ve e, daha iyi, daha güzel olmasını düşün ve bunun biliyorum kötü bir zamanlamaydı bu senin için, bu değişim kötü bir zamanlamaydı ama buna kucak açarsan her şey yolunda gidecek diyor. Ee, evet yani sen kendini de savunamamışsın, kendi inançlarını da savunamamışsın. Ben bu savaşı, yani siz e, bir savaşın içinde hissetmişsiniz kendinizi ve demişsiniz ki ben bu savaşı e, kazanamıyorum, kazanamayacağım diye düşünmüşsünüz orada. Ama melekler bununla ilgili diyor ki büyük hızla gerçekleşecek olaylar var. Ve seçenek sunacaklar sana. Seçeneklerini değerlendir. Bunun için zaman ayırmanız gerekiyor. Ee, belki de iki arada bir derede kalacaksınız. Karar vermede zorluk çekeceksiniz ama güzel şeyler sizinle olacak. En doğru kararı vereceksiniz diyor. Ee, evet, burada ilişkileri gösteriyor. İlişkilerde affedici davranamamışsınız ya da karşı taraf da affedici davranamamış. Ee, yani olumsuz şekilde sonuçlanmış ve çözülmemiş şu anda. Aslında bu ilişki samimi bir, e, samimileşen bir ilişkiye doğru gidebilirmiş. Ama burada başından yaşadığınız değişim ya da değişkenliklerden kaynaklı diyor ki e, siz aslında orada adım atacağınız yeri bilemediğiniz için e, belki de hayat dengesini kaçırdınız diyor. E, melek kartlarımız yine şunu söylüyor. Tüm bunların olmasına rağmen kendini kapana kısılmış gibi hissetme. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma.
Evet, e, çok korku odaklı düşüncelerdesin. Bununla ilgili ne yapması gerekiyor? Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarmaya bak şu anda diyor. Yalnız başına zaman geçirmekten korkma. Yalnız başına da zaman geçirebilirsin diyor. Mutluluk, huzur, bolluk, bereket ve mutlu bir aile hayatı sizi bekliyor. Fakat bu her neyse şu anki yaşadığınız, bunun sonucuna odaklanın. Şu anki yaşadığınız duygulara odaklanmayın diyor. Şu anki duygularla hareket ederseniz ya hırslanıp üzerine gidersiniz, ya hırslanıp kendinizi geri çeker bırakırsınız. Ama hangisini yapacağınızı şu anda burada kolektif adına bir şey diyemiyorum ama e, doğru adım atamayabilirsiniz. Orada dikkatli olmanız gerekiyor. Ve e, bazı kararları alırken de diyor ki lütfen adil ve uygun olanı düşünün. E, doğru bildiğini yap ama doğru bildiğini yaparken birçok inanca ve kendi inançlarına ve çevrenin inançlarına da saygılı ol diyor meleklerimiz. İlerleme arzunuzun çok e, yoğun olduğunu, ruhsal ve duygusal anlamda e, belki birçok şeyin blokajlarla, engellerle dolu olduğunu söylüyor. Ama her şey e, yoluna girecek ve siz artık e, daha anlamlı bir şey arıyorsunuz ve daha netlik arıyorsunuz aslında hayat dengesinde. Bu netliklerde bu üzerinizdeki blokajları, üzerinizde her ne varsa, kimin olumsuz etkisi varsa onları kaldırmanız, engellemeniz ya da e, itmeniz gerekiyor onları. E, başkalarından yardım kabul etmek istemiyorsunuz ama başkalarından lütfen yardım kabul edin. Çok fazla iş, çok fazla duygu birikimi oluşmuş. Stresle, e, stresli bir işle ya da yaşanılan e, aşkı karıştırmayın, yoksa sağlık sorunları yaşarsınız diye de burada bizi uyarıyor. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Son kart olarak da aşk için ne diyor, kalp için ne diyor diyorum.
Aklındakileri güvenle ifade edebilirsin diyor. Artık e, aklında ifade edemediğin her ne varsa, konuşamadığın her ne varsa bunları güvenle ifade edebilirsin diyor. Profesyonel yardım alabilirsin diyor. E, zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengeleyin diyor size aşkla ilgili. E, bunların da dengede olmadığını burada görmüş oluyoruz. Hepinizi kucaklıyorum. Sevgiyle kalın. Öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.